Şimdi de biliyorsunuz ki malum sürecimizde depremle ilgili birçok sorun yaşadık. Bunlarla ilgili bize şahane destek veren Milenyum Proje'ye gidiyoruz. Mühendislerimize kulak veriyoruz. Bakalım depremden sonraki süreç nasıl ilerlemiş, neler yapmamız gerekiyormuş. Efendim, güncel piyasada mühendislerimizi ağırlıyoruz. Kendileri bize projelerde neler yapıyorlarmış. Tabii ki çoğumuzun endişe ettiği konulara da cevap vermiş olacaklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle kimleri ağırlıyoruz, siz neler yapıyorsunuz ve ülkede olan bazı mevzuatlardan dolayı da bir hassas bir dönem var. Bunlardan biraz bahseder misiniz bize? Öncelikle sizden alalım.
İsmim Abdullah Tokmak, İnşaat Yüksek Mühendisiyim. Yüksek lisansım yapı performansı üzerine. Genellikle binaların deprem performansının belirlenmesi, yani benim bir binam var, işte fabrika olur, konut olur, depreme dayanıklı mı değil mi? Yani beklenen, o bölge için beklenen en büyük depreme dayanıklı mı değil mi? İşte dayanıklıysa problem yok ama dayanıksızsa ben binamı güçlendirebilir miyim? Hangi yöntemlerle güçlendirebilirim? Bu konular hakkında hizmet veriyoruz. Bir binanın depreme dayanıklı olup olmadığını anlamak için yapı performans hesabı dediğimiz bir hesap var. Bunu yapmak gerekiyor. Bunun için binanın bulunduğu zeminle ilgili bir zemin etüdü yapıyoruz. Daha sonra her kattan bizim Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği bölüm 15'te bu anlatılıyor. Her kattan belli sayıda karot numunesi alınması gerekiyor. İşte donatı röntgeni çekilmesi gerekiyor ve sıyırma işlemi dediğimiz bir işlem var. Bunun yapılması gerekiyor. Daha sonra binanın projesi varsa yerinde uygunluğunun kontrolü yapılıyor. Yoksa yerinde statik rölevesi çıkarılıyor. Binanın 3 boyutlu olarak bilgisayarda modeli aktarıyoruz. Daha sonra yapı performans hesaplarını yapıyoruz. Burada hani karşılaştığımız şöyle şeyler var. Örneğin bir binaya gidiyoruz. Genelde insanlar binasından karot aldırmaktan hani endişe duyuyorlar, aldırmak istemiyorlar. İşte onun yerine bizim tahribatsız yöntem dediğimiz Schmidt çekici yöntemi var, ultrases yöntemi var. Hani bunun yapılmasını istiyorlar. Bu yöntemler hani yönetmelik şu çerçevede bunlara izin veriyor. Hani sizin binanızda 20 tane kolon vardır bir kattan. Tahribatsız yöntemle bunların her birinin yaklaşık dayanımını belirlersiniz. En düşük dayanıma sahip olanlardan yine karot alırsınız. Yani karot sonucunu esas alıyor. Şimdi biz karot almadan bu tahribatsız yöntemlerle bu işleri yaptığımızda hani yapan kişiler de işin çok da ehli değilse bizim yerindeki bina ile bilgisayarla modellediğimiz bina birbirinden farklı oluyor. Dolayısıyla hani elde ettiğimiz sonuç artık gittikçe daha da yaklaşık bir sonuç olmaya başlıyor. Hani kesinlikten uzaklaşıyor.
O yüzden biz karot alınmasını kesinlikle tavsiye ediyoruz. Binalardan karot alınmasına hani endişe etmesin insanlar. Bu önemli yani. Zaten yönetmelikte de bu belirtiliyor. Karot alınırken dikkat edilmesi gereken bazı konular var. Onur Bey hani bu konulara değinebilir. Ben sözü Onur Bey'e vereyim.
Birazcık da sizi dinleyelim.
Evet, ben Onur Avcıoğlu. Yapı performansı üstüne benim de bayağı uzun yıllardır çalışmalarım oldu. Hatta benim yüksek lisans ve doktora tezim yapı performansı üstüne. Şimdi tabii büyük bir deprem atlattık. Depremden önce insanların bazı bu konuda kafasında fikirler, sorunları vardı ama depremden sonra artık bunlar çok gün yüzüne çıktı. Artık hiç kimse bunları engelleyemiyor. Herkes bu fikirle yatıyor, bu fikirle kalkıyor. O yüzden işte binalarımız depreme dayanıklı mı değil mi, bu konuda neler yapmalıyız? Bununla ilgili bize ulaşan çok fazla kişi oluyor.
Haklı olarak insanlar bir korku içinde.
Evet, özellikle İstanbul depremi bekleniyor deniyor. Adana tarafı ile ilgili beklenen bazı depremler var. Bize bu şekilde ulaştıklarında bizim yaptığımız işlemler standart. Abdullah Bey başlangıç kısmını anlattı. Bazı saha işlemlerini yaptıktan sonra binanın performansına bakıyoruz. Yeterli mi değil mi diye bununla ilgili raporlar çıkartıyoruz. Bu raporlarda şu önemli oluyor. Birçok kişi performans hesabını yapıyorum diyor ama bazı büyük eksikler olabiliyor. Binayı tam anlamadan hesaplarını yapabiliyorlar veya anlayıp hesapları tam yapamayabiliyorlar. Bu yüzden biz de hani kendimiz daha iyi ortaya koyabilmek için mesela projelerimizde isteyene Teknik Üniversiteden onay da sağlayabiliyoruz. Bu onay süreci çok önemli. Çünkü bazı mühendisler şunu yapıyor. Diyor ki bu bina hakkında benim bir şeyim olmasın, sorumluluğum olmasın. O yüzden bina çürük diyeyim, geçeyim diyor. Bu doğru bir yaklaşım değil aslında.
Hı hı.
Yani iyi binayı bile çürük diyebilen insanlar var. Fakat yapılan hesapların onayını eğer isterseniz, mesela üniversitenin bana bunun hakkında bir onay getirin derseniz, bunu kontrol eden başka bir hoca olduğu için böyle kaçamak hani cevap vermemiş oluyor yani bu hesapları yapanlar. O yüzden şu önemli, eğer binamızın performansına baktırıyorsak, yeterli mi değil mi diye baktırıyorsak, ilk önce bu kişi benzer olarak hangi işleri yapmış, bunu sorgulamak lazım. İkinci olarak işte yaptığınız hesapları üniversiteye onaylatabiliyor musunuz? Bunu onayla getirebiliyor musunuz? Bunu da sorulması lazım. Eğer onay getirebiliyorsa bu hani hesap olarak iyi bir yerde olduklarını gösterirler. Mesela bina performansına baktık, yetersiz çıktı. Ne yapmamız lazım? O zaman güçlendirme prosedürleri başlıyor. Birkaç tane farklı güçlendirme tekniği var. İşte yapıya manto ekleyebiliyoruz, perdeler ekleyebiliyoruz. FRP ile eğer yapı uygunsa, yani burada FRP'nin kullanım sınırları var. FRP ekleyebiliyoruz, çelikle güçlendirme yapabiliyoruz. Burada şu akla geliyor, bazı kişilerin de aklına şu soru var. Yani ben binam yetersiz, güçlendirme yapsam yeterli olacak mı? Yani bu kağıt üstünde güzel bir şey de hakikaten gerçekçi bir şey mi? Bununla ilgili bizim şöyle deneyimlerimiz oldu. Mesela depremden sonra 24 saat içinde biz deprem bölgesine gittik. Bazı kamu kurumları bizden talepte bulundu. İşte biz hani işletmemizi açacağız ama açılması için de hasar görmediğini bizim raporlamamız gerekiyor diye bize talepte bulundular. Biz apar topar deprem bölgesine gittik. 40 kadar bina inceledik orada. Mesela örneğin Samandağ'ına gittik. Samandağ'ına gittiğimizde şunu gördük. Binaların çoğunda çok büyük hasar vardı. Çok büyük yıkım vardı. Zaten biliyorsunuz en çok bahsedilen yerlerden birisi orası.
Maalesef.
Fakat bir kamu kurumu binasına güçlendirme yapmış ve güçlendirmeyi de hani çok yerinde yapmışlar, yani çok güzel çizilmiş belli, uygulaması da güzel yapılmış. O yüzden bu kişilerin binasında hani cam bile çatlamıştı, öyle söyleyeyim yani. Hemen girip jeneratör açıp kullanmaya devam edebildiler. Güçlendirmede problem şu, detayları iyi üretirseniz, projeyi iyi yaparsanız çok iyi sonuç ortaya çıkıyor. Ama detayda da projede problemler varsa iyi sonuç ortaya çıkmıyor. Yani bildik bir kişiye, yani yine üniversite onaylı olarak yapılan güçlendirmeyi yaptırmaktan korkmasınlar. Bu önemli.
Aslında efendim tabii ki acı tecrübe diye bir gerçek var ve başımıza gelmeden bir şeyin önlemini almak çok da kolay olmuyor. Lakin bir de kötü tarafı var ki bir şeyi eğer tekrarlamıyorsa çok da çabuk kabule geçip unutabiliyoruz. Birazcık ev halkı, ev ahalisi de sanırım bu konuda bilinçlendi korkudan kaynaklı ve sizin dediğiniz gibi yapılara doğru bakılmalı ve menşei olmayan kurumlarla da pek çalışmamak gerekiyor sanırım, değil mi?
Evet, şimdi bir kere bizim inşaat mühendisliği lisans eğitiminde yapı performansı güçlendirmesi bu konulara neredeyse hani çok çok az veya hiç değinilmiyor diyebiliriz. Bir kere yapı performans hesabı yapacak inşaat mühendisinin bu konuda lisansüstü eğitimi olması gerekiyor kesinlikle, yani bu çok önemli.
Hı hı.
En azından yüksek lisans veya bir doktorası olması gerekiyor. Hani bununla ilgili bir tez çalışması yapmış olması gerekiyor.
Ve hilelerden kaçmak gerekiyor sanırım.
Tabii ki yani hani yaptığı analizin teorisini de bilmesi gerekiyor. Bunun yerinden hani bilgi toplayıp ben bunu bilgisayar nasıl modelleyeceğim, nasıl yansıtacağım bunu da çok iyi bilmesi gerekiyor. Çünkü burada birçok matematiksel hesaplar yapılıyor. Hani burada yapılacak ufak tefek hatalar birleşince gerçek dışı bir bilgi verebiliyor bunun hani nihai sonuç olarak.
Hı hı.
Bu yapı performans hesabını yaparken hani binanın statik projesini alıp bunu bilgisayara girip hani böyle değil de yerinde de binayı incelemek gerekiyor. İmalatla ilgili de birçok kusur oluyor. Biz bunları tespit ediyoruz.
Hı hı.
Örneğin etriye dediğimiz kolonların yatay taşıyıcı elemanları var. Şimdi bu etriyelerin normalde eskiden 2000 öncesinde genellikle 90 dereceydi bu etriyeler. Şu an yönetmelik 135 derece etriye kıvrımını zorunlu tutuyor. Bu da deprem esnasında tersine yükler etkisinde binanın enerji yutmasını bayağı kolaylaştırıyor. Örnek veriyorum, projesinde etriyesi kancalı gözüküyor ama biz bazı binaları yerine gidip yönetmeliğe göre sıyırma işlemi yaptığımızda aslında etriyenin kancasının olmadığını görüyoruz. Burada yönetmelik ciddi miktarda performans hesabında kapasite azaltımına gidiyor. Siz bu etriyedeki kanca olayını tespit edemezsiniz. Zaten yanlış bir performans hesabı vermiş olursunuz. Belki güçlendirilmesi gereken binayı hani güçlendirilmesine gerek yok diyebilirsiniz. İşte binadaki donatılarda korozyon var mı yok mu? Hani bunu da iyi tespit edilmesi gerekiyor.
Korozyon miktarına göre yapı performansını düşürüyoruz çünkü. Bunların hepsini iyi bir şekilde hani tespit ettikten sonra ki bunu özellikle hani laboratuvardan bir tekniker, teknisyen değil de hani bu işin uzmanı bir mühendisin yerinde bu çalışmalara eşlik etmesi önemli. Biz yaptığımız işlerde bu çalışmaların hepsine kendimiz yerinde bizzat eşlik ediyoruz. Onur Bey, ben bizzat eşlik ediyoruz. Yapı performansını doğru bir şekilde belirledikten sonra bizim yönetmeliğimiz şunu istiyor. 475 yılda bir olması beklenen büyük deprem altında konut tipi yapılarda can güvenliği performans seviyesinin sağlanmasını istiyor. Hastanelerde 2475 yıllık depreme göre, en büyük deprem dediğimiz depreme göre hesap ediyoruz. Ama genelde hani konut olduğu için 475 yıllık depremi hani burada baz alıyoruz. Diyelim ki biz bu depreme göre performans hesaplarımızı yaptık. Yeterli çıktı. O zaman herhangi bir problem yok. Oturmaya devam edebilirler. Bu performans hesabını yaptık, yetersiz çıktı. Buna göre bir güçlendirme prosedürünün belirlenmesi gerekiyor. Örnek veriyorum. Hani yine piyasada yapılan yanlışlardan bahsedeyim. Binanın beton kalitesi C5. Hani bununla çok karşılaştık. Bu binayı FRP dediğimiz lifli polimerle güçlendirme yapılıyor. Ama aslında içindeki malzeme çok zayıf olduğu için lifli polimer dediğimiz malzeme çelikten 5-10 kat daha güçlü bir malzeme. Bunu çok güçlü bir malzemeyle sardığınızda deprem esnasında içindeki beton dağılıyor. Bu uygun değil ama bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Güçlendirme prosedüründen kastımız bu. Yani bu binayı biz lifli polimerle mi güçlendireceğiz? Betonarme manto mu ekleyeceğiz? Betonarme perde mi ekleyeceğiz? Çelik çerçeve, çelik çapraz mı ekleyeceğiz? Buna önceden karar vermemiz gerekiyor. Buna işte yapının rigidliğine göre, malzeme durumuna göre buna karar veriyoruz. Tabii bunlar birlikte de kullanılabilir. Örnek veriyorum, betonarme manto artı çelik çapraz yapılabilir. İşte betonarme perde artı kolonları FRP ile sarabiliriz. Yani bunlar veya bina yığmadır. Yığma yapıya göre daha özel güçlendirme yöntemleri var. Bunları da çok yapıyoruz. Özellikle mesela 100 yıllık tarihi binalar, yığma binalar, bunların ki daha farklı oluyor. Yani bu konuyla ilgili Onur Bey daha detaylı bilgi aktarabilir kendisi.
Şimdi şu bir gerçek efendim, bazen eski yapı deyip beğenmeyebiliyoruz, yeni yapı deyip çok beğenebiliyoruz. Hatta fahiş rakamlarda yerler alabiliyoruz, çok güvenliyiz diye zannedebiliyoruz. Bu deprem biraz bize eski yapılardaki sağlamlılığı, yeni yapılarda da dikkatsizlikleri çok öne çıkardı değil mi Onur Bey?
Evet, hani biliyorsunuz Hatay'da çok adı geçen bir şey var, yüksek bir yapı var. Bu yapıda aslında üst yapıda her şey yapmışlar ama zeminle ilgili bir problem olmuş ve bunda bu konuya dikkat etmemişler.
Hı hı.
O yüzden bu yapı hani devrildi aslında. Fakat binanın üst tarafı sağlam ama devrildikten sonra sonuçta bina yok olmuş oldu.
Bir anlam kazanmıyor, evet.
Hiçbir anlamı kalmadı. Yani bu işte sanki bir zincir düşünün. Zincirin bir halkası zayıf olduğunda zincirin diğer halkanın güçlü olması bir şey ifade etmiyor. Her halkanın güçlü olması gerekiyor yani.
Çünkü temel yapılardaki malzemeler ne kadar sağlıklı görünse de zaman aşımı diye bir şey de erime, küçülme, taşıma kapasitesinde düşme oluyor.
Evet, buna korozyon deniyor. Bunu da hani çok görüyoruz. Mesela içindeki demir zamanla su aldığı için paslanıyor. Paslandıkça genişliyor. Genişledikçe dışındaki betonu çatlatıyor. Bu sefer o çatlaktan daha fazla içeri su giriyor. Bu sefer daha fazla içindeki demir paslanıyor derken bu ileri yukarıda ilerleyen bir sistem olarak binayı şey yapıyor. Eskitiyor ve yıpratıyor yani.
Hı hı.
Yapıların aslında izolasyon da önemli bir konudur. Yani mesela siz yapıyı aldınız. Eğer izolasyon problemi varsa, yani bir yerden su alıp duruyorsa yapı, orayı kazdırıp izolasyonu yaptırmanız önemli. Çünkü bu yapıyı çok fazla yıpratan bir durum. Sadece buraya işte perde yapacağım, manto yapacağım gibi düşünmeyin yani. Mesela tarihi yapılarla ilgili de bizim hani çalışmalarımız oluyor. Tarihi yapılardaki en büyük problem şu oluyor. Bunlar Anıtlar Kurulu'na girdiği için Anıtlar Kurulu size her şeyi istediğinizi yaptırmıyor yapıda. Ben mesela tarihi bir yapıyı alıyorum.
Hı hı.
Buna ne yapmam lazım? Perde eklemem lazım. Bunu görüyorum, biliyorum aslında ama Anıtlar Kurulu diyor ki buna perde eklerseniz bu yapının özelliği bozuluyor.
Hı hı.
Özelliği bozulduğu için buna perde ekleyemezsiniz diyor. Bu sefer orada bir kitleme oluyor yani. Depremden sonra şunu da zaten çok tartıştılar. Biz bu yapılara restorasyon yapıyoruz ama depremden sonra yıkıldı hepsi. Yani o yüzden yapının mantığını bozmamaya çalışmaktan bu da önemlidir de ama tek kriter bu mu olmalı? Yoksa güçlendirme yapacağımız zaman bazı mantıkları bozulup daha iyi bir hale getirmek lazım. Bunu da tartışıyoruz zaten. Bununla ilgili de belki bazı hani revizeler olacak.
Peki şunu sormak istiyorum. Bir binanın, yapının, iş yerinin, bir kurumun ne kadar sürede güçlendirilmesi gerekir? Güçlendirdikten sonra ne kadar kullanım olayında destekçi olur?
Yani şöyle bir binanın, beton bina için konuşalım mesela, ekonomik ömrü yaklaşık 50-60 senede birdir. Zaten yazılan yönetmelikler de 50-60 sene içinde gelecek depreme göre size hesap yaptırıyor yani.
Hı hı.
Ama diyelim ki bu işte 50-60 seneyi doldururuz fakat yapının iyi izolasyonu vardı, su alma gibi problemi olmadı, betonu falan da iyiydi. O zaman bu 70, 80, 100 seneye kadar çok, çok rahatlıkla çıkabiliyor. Ama bazı yapılara gidiyoruz, hani yapı 20 senelik ama hiç korunmamış yani olduğu gibi su almış, işte bodrumun su içinde her yer içmiş. Bu yapı zaten ömrünü bitirmiş durumda aslında.
Hı hı.
Yani o yüzden yapıya bakılması önemli.
Peki toparlayacak olursak genel şekliyle izleyicilerimize, konut sahiplerine, kurum sahiplerine neler söylersiniz?
Yani şöyle, mesela İstanbul depreminden bahsediyoruz. Bu hani hemen yarın olacak, öbür gün olacak gibi bir şey değil ama olacak olan bir şey. Bu olacağı kesin olan bir şey.
Hı hı.
Hani o yüzden bu işi hani ertelememek lazım. Yani nereden başlanması gerekiyorsa bu işin adımlarını alıp başlamak lazım yani.
Çok teşekkür ederiz. Sizden de alalım.
Onur Bey'in dediği gibi hani bu iş ertelenmemesi gereken bir iş. Burada önemli olan doğru adresi bulup doğru bir şekilde binanızı kontrol ettirmeniz. Sonuçta hani içinde birçok can yaşıyor. Bu ekonomiden çok daha önemli bir durum. En azından binanız sağlamsa gönül rahatlığıyla orada oturmaya devam edebilirsiniz. Hani bazı binalarda da ufak tefek problem oluyor. Yine onarılıp devam edilebiliyor. Onu öğrenmiş olursunuz. Kafanız rahat olur. Yani biz bunu tavsiye ediyoruz yani.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim, ihmal öldürür, ihmal etmeyin, hiçbir şeyi çok çabuk kabule geçmeyin. Tekrarının olabileceğini düşünerek kendileri gibi uzman bilir kişilere ve kurumlara lütfen başvurun. Hayatınızı, canınızı, sevdiklerinizi koruyun. Güncel Piyasa kaldığı yerden devam ediyor.